Evet arkadaşlar, meşhur havuzu fıskiyelerle beraber Forrest Gump filminde Tom Hanks'in burada konuşma yapıp havuzun içerisinde iniye seslendiği mekan. Dönüyoruz. Her taraf yeşillik, çok büyük bir arazi. Beyaz Saray yüz altmış dokuz metre uzunluğunda, yüksekliğinde olan anıtları, eyaletlerini içeren elli bir tane bayrak ve arkasında kongre binası. Bunların hepsi aynı, e, güzergah üzerinde. Kongre binası şehrin her yerinden görülebiliyor. Kimse önüne bir engel falan çıkartamıyor. Ve her taraf yeşil. Mükemmel.